Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim adım Shatlyk TOYLYYEV. Biz Ankara firması BHK Sera Sistemleri firmasından katılıyoruz. Yaklaşık 20 yıllık bir tecrübemizle ve 20'den fazla yurt dışı ülkelerine ihracatta bulunmaktayız. Topraklı toprak sera olmak üzere bunların konstrüksiyon sistemi, kaplama sistemlerini kendi üretimimiz altında, ekstradan da yan aksesuarları beraber biz anahtar teslim projelerini tamamlıyoruz. Yurt dışı ihracat demişken Katar, Oman, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan bu ülkelerimizde halihazırda çalışmaktayız. Bunun dışında da bu TURAB'a bizim ikinci gelişimiz. Daha önceden memnun kaldığım için bu sefer de katılalım dedik. Yani gerçekten güzel bir fuar olmuş. Elinize sağlık. Yani.
Çok teşekkürler. Seneye de o zaman katılacaksınız.
İnşallah katılmayı dört gözle bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi çalışmalar diliyorum.